Ee, ittifakın bileşeni Saadet Partisi'nin gazetesi Milli Gazete diyor ki Milli Görüş'ün zaferi, bu İstanbul Sözleşmesi'nden çıkılmasına ilişkin dün bizim şeye de verdiğimiz, ekrana da verdiğimiz e, ifadelerle e, seslenmiş.
Desine ben şey yapmam yani, bir sonuçta bir başarıdır.
Ama yok yok, yok yok hayır. Hayır ben eyvallah.
İstanbul Sözleşmesi Danıştay iptal edebilir diyor, deniliyordu.
Ben bir başka boyutunu, bir başka boyuta, önemli olan bir başka boyutu.
İptal edilmedi. Evet.
Tamam, buna zaferdir diyeceğiz.
Onların da bir katkısı olmuştur. Allah razı olsun.
Katkıları var diyeceğiz.
Evet.
Diyeceğiz. Ama masadaki ortaklarının yeni açıklaması var Sözcü'de. A Y M'ye taşıyacağız diyor bu defa. E şimdi bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu demezler mi adama?
Evet.
Yani sen diyorsun ki bizim zaferimiz masada onu başa getireceğiz, iktidar yapacağız dediğin adam yirmi dört saatte ben bu işi geri çevireceğim diyor.
Evet.
Yetmiyor. Yetmiyor. Sen zaferinin tescillendiğini söylüyorsun Danıştay tarafından da burada. Ama yanındaki masadaki ortağın diyor ki A Y M'ye götüreceğiz biz bu durumu.
Evet, bunu izah etmesi lazım Milli Gazete'deki arkadaşlar. Nedir bunun izah tarzı? Yani hem C H P hem İYİ Parti, yani Millet İttifakı'nın nereden baksanız toplam alacağı oyun yüzde yetmişi oranında, yani C H P yüzde yirmi beş toplam seçmenden oy alacak. yüzde on civarında da <clears throat> İYİ Parti alacak diye bekleniyor. yüzde otuz beşlik bir oy kitleleri olduğu söyleniyor.
yüzde onda H D P deniyor, <clears throat> yüzde kırk beş deniyor.
Millet İttifakı, H D P'yi de katmamız lazım tabii. H D P'yi de kattığımız zaman yüzde kırk üç kırk dört civarında bir oy potansiyelleri oluyor. Diğerlerini de eklediğin zaman yüzde kırk altı, yüzde kırk yedi olacağı söyleniyor. O yüzde kırk yedi içerisinde büyük bileşen C H P, İYİ Parti, H D P. Kemik oylar ve büyük oranda gelecek oylar onlar. E şimdi bu üç parti de diyor ki iktidara geldiğimiz zaman biz İstanbul Sözleşmesi'ni hemen anında Danıştay'a, şuna buna hiçbir şeye gerek yok. Anayasa Mahkemesi'ne götürmeye falan filan gerek yok. Bizim seçtiğimiz Cumhurbaşkanı, Saadet Partililerin de oy vereceği Cumhurbaşkanı hemen yirmi dört saatte o sözleşmeyi geri getirecek dediğine göre milli görüşün zaferi o tarihte Allah korusun diyelim. E ne olacak diye bu muhabir arkadaşa soralım. Milli Gazete'nin editörlerine soralım. Yayın kuruluna soralım. Yani bu konuda bir izahat yapsınlar. Bakın bağırmadan çağırmadan konuşuyoruz. Sesimizi yükseltmeden söylüyoruz. Yani bir izahı varsa, bizim anlamadığımız bir nokta varsa bu olayda bir izah ederlerse biz de seviniriz. Deriz ki ya bakın biz o konuyu görememişiz. Gözümüz görmemiş. Allah basiretimizi artırsın. E, onların da basiretini artırsın, bizim de basiretimizi. Öncelikle bizimkini artırsın deriz. Dua ederiz, kendimize de dua ederiz. Ama şimdi bir izah etmeleri gerekir. Milli görüşün zaferi diyerekten bu iş bitmiş gibi gösteriyorlar. Hayır, bitmedi. Şu an kapıda tehlike duruyor. Eğer Millet İttifakı başarılı olacaksa Anında adam söylüyor ya Kemal Kılıçdaroğlu. Daha bir gün önce söyledi. Ben iki yıl, üç yıl, beş yıl önceki açıklamalarından bahsetmiyorum ki. Daha bir yirmi dört saat, hatta bir hafta diyordu daha önceden.
yirmi dört saatte geri getir. Şimdi onu yirmi dört saate çek.
Şimdi herhalde biraz daha yürek yemiş, artık e, biraz daha cesaretlenmiş veya Temel Karamollaoğlu'yla daha sıkı fıkı olduğu için benim kefilim Temel Bey diyor, diyordu. E, dolayısıyla Temel Bey'den de bir garanti almış olmalı ki artık yirmi dört saate indirdi. yedi günden de vazgeçti. E, bunu bir izah etmesi gerekir Milli Gazete'nin. Buyursun yarınki nüshasında bir izah etsin.